Abi. Evet.
Bak bugünkü hayrımız İstanbul Tadelle ve Tamek Bayisi. Noma Gıda Aşkın Çetin tarafından. Azdavaylı taksici Şeref Çetin'in oğlu Aşkın Çetin tarafından verilmektedir. Allah kabul etsin diyoruz.
Amin.
Ölmüşlerinin ruhuna değsin. Teşekkürler Aşkın Çetin.
Teşekkür ediyoruz Aşkın Çetin Bey'e. Afiyet olsun Ferhat.
Eyvallah hocam.
Afiyet olsun.
Hayırlı bayramlar Hacı abi.
Hocam birer tane daha alabiliyor musun?
Dur bir herkese dağıtalım. Kalırsa birer tane daha veririz. Bilek güreşi bölge ikincimiz. Safiye baksana kızım. Afiyet olsun. Kız bir tane al da kalırsa ikinciyi al. <laughs>
Birer tane. Birer tane alın. Herkese yetsin. Birer tane alın. Herkese yetsin.
Tuncay abinin ya ne yapayım, elimden mi alayım? Hayır, kalırsa alabiliyorsunuz. Herkese bir dağıtalım, yetmezse ayıp olur sonuçta. Yet bir tek Safiye'ninkinden olmaz bir şey de.
Buyurun buyurun.
Selam, maskeyi çıkarmadan ye.
Beni çekin hocam.
Ceren afiyet olsun.
Sağ olun hocam.
Afiyet olsun. Buyurun.